Evet arkadaşlar, size kötü haberle geldim. Bu tabii kimi ilgilendiriyor? Tabii benim gibi bu yeni Mini altı tablet almış olanlar için ilgilendiriyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz benim T C Yarbay bir arkadaşım var. Ee, o aradı, telefon açtı bana kendisi. Dedi ki dedem, e, senin dedi Mini altı, e, değil mi senin tablet? Evet dedim, yeni aldım. Mini altı tabletim var benim dedim. Onları dedi kırk beş F P S'e düşürmüşler dedi. Ne dedim? İnanamadım ben. Abi kırk beş F P S'e düşürmüşler, e, Mini altıları. E, H D'de, e, ve dengeli de altmış F P S veriyor. Ama normal akıcı ve dengeli şeyde kırk beş F P S veriyor arkadaşlar. Bunu da size göstermek istiyorum şuradan. Tabi, e, bunu, e, ben tabi yeni tablet almış olduğum için <laughs> bu beni bayağı bir etkiledi arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha yukarı alayım tabletimi. Bakın arkadaşlar şimdi, e, akıcı, e, ya aldığım zaman abi tabletimiz, e, kırk beş F P S'e düşüyor abicim, e, cihazımız. Tabi, e, dengeli, e, yaptığımız zaman dengeli de, e, aşırı da altmış F P S veriyor. Ve H D'de, e, altmış F P S veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H D M R'da ne yapıyor? H D M R'a ge-, e, daha gelmedi diyor. Yani H D'de arkadaşlar şu altmış F P S alıyor. bin altı tabletlerimiz. Abi bakın oyunda şu an bir şey fark etmedim. Yani bir, e, bir sıkıntı yaşamadım ben ama, e, oynuyordum bugün. Yarbay arayınca tabii dikkatimi çekti, baktım. Abi şey, abi bu abi. Mini altı alanlara, benim gibi alanlara abicim güzel bir gol oldu bu. E, daha yeni almıştım. Daha üç taksiti kalmıştı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu şekilde oynamaya devam edeceğiz artık. Keşke almasaydım diyorum Mini altıyı. Hayal kırıklığı oldu. Bu P U B G sağ olsun bize oyun oynatmamaya karar veriyor arkadaşlar. Diyorlar ki sen oyun oynama kardeşim. Sen oyun oynama. Ne yapacaksın oyun oynayıp da? Abi gerçekten ee, çok kötü bir şey oldu. Şimdi e, isterseniz bunun gibi şu an bir T D M atayım ben bir. T D M'de kasmıyor. E, gördüm, e, biraz oynadım mı gerçi ama H D'de fazla kasmıyor abi. Bir sıkıntı yaşamadım. E, ya da şöyle e, eğitim alanına gidelim abi. Gerçekten abicim şey e, bir sıkıntı. Yani gerçekten sıkıntı. Sıkıntı büyük. Hani bu bir hata mı düzeltiler mi bilmiyorum. Ama e, Mini altı arkadaşlar şu an için arkadaşlar şey, e, kırk beş F P S. Evet abicim. Mini altı şu an kırk beş F P S abi. Ama e, tabi şey yok hani, ama şey nedir işte bizim video çekenler için iyi bir şey. Ama e, dediğim gibi Mini altı şu an abi H D M'de oynayabiliyoruz. Tabii şu an parmaklarım yok yanımda da oynayamıyorum şu an ama e, çok büyük hayal kırıklığı şu an benim için. Gerçekten var ya, tabii daha, daha yeni almışım. Ama ben fena değil gibi sanki ya, bir sıkıntı yaşamıyor gibi ama e, şu an arkadaşlar bin altı arkadaşlar bir şu an için bir çöp arkadaşlar. Allah üzülerek bunu söylüyorum size. Görüşmek üzere. İnşallah P U B G bunu düzeltir. Yoksa cihazı da yeni aldık, satmak zorunda kalacağız da bu şekilde oynamaya devam edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Seviyorsunuz, cansınız. Vallahi harbiden.